Merhabalar sevgili futbol ve Spor Toto severler. Spor Toto 22. hafta tahmin videosuyla karşınızdayım. Öncelikle hepinizin yaklaşmakta olan yeni yılınızı kutluyorum. Yeni yılda sağlık, huzur ve bol bol para diliyorum herkese. Hepimiz için yeni yıl, yeni heyecan, yeni umut. Şimdiden hayırlı, uğurlu olsun. Bültene baktığımız zaman da Süper Lig'e ara verildiği için Süper Lig maçlarının olmadığı bir bülten görüyoruz. Süper Kupa mücadelesi var. İlk maç bu. Onun dışında 6 tane Premier Lig maçı, 7 tane İtalya Serie A maçı ve de bir tane İskoçya Ligi'nin derbisi olan Celtic Rangers maçı var. Bu şekilde bir bülten var. Tabi bunlar bizim yakından takip ettiğimiz ligler, izlediğimiz ligler, bahis aldığımız ve de Toto bülteninde gördüğümüz takımlar bizim için çok zor bir bülten olmayacak. Biz de buna göre çalıştık. Çalışmalarımızı buna göre belirledik. Şimdi Perşembe günü oynanacak olan iki maçı beklemeden, yani çarşamba gecesi bu videoyu çekiyorum. Çünkü Spor Toto 22. hafta bülteninin ilk 3 maçı Cuma günü. O yüzden orayı beklemedik. Geçen hafta da size Fenerbahçe Galatasaray derbisini tekte ne alırsınız diye sormuştuk. Ağırlıklı olarak beraberlik seçimleri gelmişti. Çift alanların da yine seçimlerinde beraberlik vardı. Maçta berabere bitti. Ama ben yine de tek seçimde doğru cevaplayanları tebrik ediyorum. Onların adında yazıyor şu an. Yine kıymetli ve değerli yorumlarınızı bekliyorum. O zaman hemen 22. haftanın sorusunu soralım. 22. haftanın sorusu çok basit. Galatasaray ile Fenerbahçe arasında oynanacak olan Süper Kupayı kim kazanır? Fark etmez, penaltılarla da kazansın, 90 dakika sonunda da kazansın, uzatmalar neticesinde de kazansın. Önemli değil. Yorumlarınızı, tahminlerinizi bekliyorum. O zaman hemen 22. haftanın bültenini açalım. İlk maçımız Galatasaray evinde Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Biliyorsunuz biz bu filmin fragmanını hafta sonu izledik. Topun sahada 43 dakika kaldığı ve sadece bir isabetli şutun olduğu bir maç izledik. Ama ben bu maçın farklı olacağını düşünüyorum. En azından geçen maça göre iki takımın daha cesur, daha agresif ve daha atak olmasını bekliyorum.
Fred'in de formasına kavuştuğunu belirtelim. Fred'in olması oyunun gidişatını özellikle Fenerbahçe açısından olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyorum. Maçın da Arabistan'da oynanması sebebiyle iki takımın üzerindeki baskının bir nebze olsun düşmesini bekliyorum. Tabii yine yüksek tansiyonlu itiş kakışın olduğu bir maç olacaktır. Ama ben bu kez o sıkıcı derbinin aksine bir derbi beklediğim için 1-2 şeklinde aldım. Benim öngörüm bu maçın 90 dakika sonunda bir tarafın kazanmasıyla neticeleneceğidir. Bu yüzden bir yorum getirdiğim için 1-2 aldım. Tabii formüllü oynayanlar onlar kapatabilirler. Onlara da bu şekilde tavsiyemizi verelim. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Luton evinde Chelsea'yi ağırlıyor. Luton mütevazi kadrosuyla tabii ki ligde tutunmaya çalışıyor ve son iki maçında 6 puan aldılar. Bu iyi bir performans. Fakat daha fazla yapmaları gerektiğini biliyorlar. Bunun farkındalar. Chelsea'de de kriz atlatılmış değil. Çalkantılı dönem devam ediyor. Crystal Palace'ı da çarşamba gecesi son dakikadaki penaltı golüyle zar zor yendiler. Yani Chelsea'ye baktığım zaman an itibariyle küme düşme potasına 10 puan uzaktalar. İlk 5'e ise 11 puan uzaktalar. Tabii ki Luton deplasmanından galip gelip yeni bir seri başlatmak isteyeceklerdir. Ancak Luton yüksek mücadele gücünü kullanan bir takım ve bununla da etkili olabilecek bir takım. İç saha maçlarında Liverpool maçında bunu gördük. Newcastle maçında bunu gördük. Chelsea tabii ki de doğal favori ama Luton'un takım halinde mücadele edeceğini, agresif bir oyun ortaya koyacağını ve bunun da Chelsea'ye zor anlar yaşatacağını düşündüğüm için ben 1-2 olarak aldım. Tek seçimli kolonların riskli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki Chelsea'nin yenilmeyeceğini düşünenler 0-2 olarak <clears throat> alabilirler. Üçüncü maçımıza geçelim. Üçüncü maçımız Crystal Palace evinde Brentford'u ağırlıyor. Crystal Palace tam 8 haftadır galip gelemiyor. Tecrübeli menajer Roy Hodgson'ın da durumu belirsiz, bir istifa haberi de gelebilir. Bununla ilgili henüz bir gelişme yok tabi.
Crystal Palace'ın aslında bu kötü sonuçlarının sebebi kötü oyunu değil. İyi de oynuyorlar. Bu süreçte zorlu maçları da vardı işte. Yani biliyorsunuz Liverpool, City, Brighton, Chelsea maçlarında iyi de oynadılar. Reaksiyon da gösterdiler. Hatırlayın, Liverpool maçında 90+1'de gol yediler. City maçında 2-0 geriye düştükleri maçta City'ye karşı 2-2'ye getirdiler maçı. Brighton maçında da öne geçmişlerdi. 82'de gol yediler ve son olarak da Chelsea deplasmanında bir puan almaya çok yakındılar. Ancak son dakikadaki penaltı golüyle mağlup oldular. Brentford'da da işler iyi gitmiyor. Onlar da 4 maçtır mağlup oluyorlar. Açıkçası zor bir fikstürden de geçmedi Brentford. Yani tabiri caizse kolay lokmaları yutamadı Brentford. Puan alabileceği 4 maçtan 0 puanla ayrıldı. Ben iki takımın da bir an evvel çıkışa geçmeye niyetlendiklerini biliyorum ve beraberlik iki takımın da bence işini görmeyecektir. Bir kazananın çıkacağını düşündüğüm için 1-2 olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Hemen dördüncü maçımıza geçelim. Wolverhampton evinde Everton'ı ağırlıyor. Bu Wolverhampton yani iç sahada City'yi yendi. Sonra Aston Villa'yı yendi. Newcastle United'la berabere kaldı. Tottenham'ı en sonda Chelsea'yi yendiler. Yani çok zorlu iç saha maçlarından çok iyi neticeler aldılar. Hafta içi de deplasmanda Brentford'a 4 attılar. Yani Wolverhampton dolu dizgin gidiyor arkadaşlar. Everton cephesine baktığımız zaman ise Everton da 4 hafta gol yemeden kazanmıştı ve bu seri Tottenham deplasmanında son bulmuştu. Hafta içi de öne geçtikleri City maçından mağlubiyetle ayrıldılar. Ben Everton'ın o 4 maçlık gol yemeden kazanma serisinin tersine döneceğini tahmin ediyordum. Şu an 2 haftadır bu şekilde gidiyor ve bunun birkaç maç daha süreceğini tahmin ediyorum. Ufak da olsa aslında bir beraberlik riski de olsa da ben Wolverhampton'ı bir tek olarak aldım. İçeride devleri yenen Wolverhampton Everton'ı da yener şeklinde bir yorum getiriyorum. Çıkışta da bir takımlar. Tabii ki formüllü oynayanlar, yüksek bütçeyle oynayanlar birin yanına bir sıfır ekleyebilirler.
Beşinci maçımıza geçelim. Nottingham Forest evinde Manchester United'ı ağırlıyor. Ev sahibi ekip 7 maçlık kazanamama serisini nihayet Newcastle United deplasmanında sonlandırdı ve çok çok önemli bir 3 puan aldılar. Açıkçası güven tazelediler. Manchester United'da 3 maçlık kazanamama ve gol atamama serisini bir bozdu, pir bozdu arkadaşlar. Aston Villa karşısında 2-0 devreye 2-0 geride giren Manchester United ikinci yarıda bulduğu 3 golle Aston Villa'yı yenmeyi başardı ve kara bulutları bir nebze olsun dağıttı. United'da bilmiyorum bir işler yolunda gitmiyor. 2 gün önce de kulüp hissesinin %25'inin satıldığı bilgisi gelmişti. Açıkçası ben Erik ten Hag'ı da yani niye gönderdiklerini anlamış değilim. <clears throat> Bir acaba <clears throat> sözleşmede bulunan bir madde mi var, yani yüklü bir tazminat mı var? Benim aklıma bu geliyor. Biraz da Manchester United'ı şu an için Beşiktaş'a benzetiyorum. Yani çalkantılı bir süreçte geçiyorlar ve de doğrudan bu tür takımlara bahis alınmaz diye düşünüyorum. Bu neticeyle ben 0-2 aldım. Manchester United bu 2-0'dan maç çevirmesi yeni bir fitili ateşleyebilir. <clears throat> Bazı kolonlarımda da 1-2 alacağım. Çünkü Nottingham Forest'in da iç sahada zaman zaman etkili bir takım olduğunu biliyorum. Tek seçimi dediğim gibi çok riskli buluyorum. Bu tür kaosta olan takımlara direkt bahis almayı riskli buluyorum. O yüzden dediğim gibi ben 0-2 aldım. Bazı kolonlarımda da 1-2 deneyeceğim. Sizlere de iki seçimli tercihler yapmanızı tavsiye ediyorum. Fulham maçına gidiyoruz. 6. maçtayız. Fulham evinde Arsenal'ı ağırlıyor. Bu Fulham da çok enteresan bir takım arkadaşlar. İç sahada üst üste 2 tane 5-0'lık galibiyet aldı. Sonradan çıktığı 3 maçta gol atamadan mağlup oldu ve tam 8 gol yediler. Yani birbirinin çok zıttı iki Fulham görüyoruz. Muhtemelen bu 5-0'lık galibiyetlerin rehavetini yaşıyorlar. Bir an evvel bu rüyadan uyanmaları lazım. Yoksa Arsenal onlara bir şok daha yaşatabilirler. Arsenal da bir süre Londra'da olacak. Önce West Ham'la oynayacak Perşembe gecesi. Sonra hafta sonu Fulham maçı. Daha sonra da Crystal Palace'la oynayacak. West Ham'ı yenerlerse Fulham deplasmanına lider gidecek Arsenal. Tabii ki lider gidip lider dönmek en büyük arzuları olsa gerek. Buna da güçleri var.
Arsenal'ın bu deplasmanda hep şansı yaver gidiyor arkadaşlar. Yani ezelden beri böyle ufak tefek arada oluyor ama genelde Arsenal bu deplasmandan istediğini alıp dönüyor. Ben bu vesileyle 2 aldım. Ben formülü oynuyorum, ikinci seçenek istiyorum diyenler 1-2 alabilirler. Tabii ki ben 2 tek aldım. Bunun altını tekrardan çiziyorum. Premier Lig'deki son maçımıza geçiyoruz. Tottenham evinde Bournemouth'u ağırlıyor. Ya Tottenham çatır çutur top oynadı ve çatır çutur top oynadı. 5 maçlık seriden sadece bir beraberlik aldı. Hiç maç kazanamadı. Çok enteresan. Ama bu iyi oyun sonuç getirdi elbette. Tottenham bu 5 maçlık serinin ardından çıktığı 3 maçı da kazandı. Bu maçtan önce de Brighton deplasmanına gideceklerini hatırlatayım. Rakip Bournemouth ise arkadaşlar milattan önce Bournemouth ve milattan sonra Bournemouth olarak ikiye ayırabiliriz. Neden? Çünkü Bournemouth şu an 18 maç yaptı. İlk 9 hafta bir maç bile kazanamadı. Yani 9'da 0 çekerek lige başladılar. Ancak Andoni Iraola'ya verilen sabır, ona olan güven netice verdi ve Bournemouth müthiş bir çıkışa geçti arkadaşlar. Bu milattan sonraki döneminde ise Bournemouth çıktı 9 maçta 7 galibiyet, 1 beraberlik ve sadece 1 mağlubiyet aldı. Toplamda da 7 maçtır yenilmiyor ve 4 maçtır kazanıyorlar. Müthiş bir istatistik. Çıkışta olan Tottenham'la uçuşta olan Bournemouth'un karşılaşması elbette insana iki seçimli tercihler yapmasını ön gösterebilir ama bence Bournemouth aldığı bu puanlarla ligin orta sıralarına kadar geldi. Şu an rahatlar. Tottenham deplasmanında yenilen bir Bournemouth'a kimse bir şey demez. Normal bir mağlubiyet olur. Ben Tottenham'ın bu ivmeyi yakalamışken birkaç maç daha bu şekilde gideceğini düşünüyorum ve Tottenham'ı bu atak ve pozitif futboluyla bu maçtan galip gelmesini bekliyorum. Ben bir tek olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Premier Lig bitti arkadaşlar. İlk 7 maçı bitirdik. Şimdi İtalya Serie A'daki 7 maçı ve bir İskoçya maçını yorumlayıp programı bitireceğiz. 8. maçımız Genoa evinde Inter'i ağırlıyor.
Genoa 4 maçlık kötü seri arkadaşlar Sassuolo gibi dişli bir rakibi deplasmanda yenerek bitirdi. Yani bence sansasyonel bir galibiyet aldı Genoa. Çünkü bu Sassuolo biliyorsunuz Inter'i, lig lideri Inter'i ve ardından lig ikincisi Juventus'u üst üste yenen bir takım. Inter de yoluna tam gaz devam ediyor. Hem Şampiyonlar Ligi grubundan namağlup çıktılar. Hem İtalya Kupası'nda çeyrek finale kaldılar. Ve de uzun zamandır ligde liderler. Oralarda Inter cephesinde işler yolunda. Inter'in özellikle dış saha performansı parmak ısırtan cinsten arkadaşlar. Deplasmanda 7 galibiyet ve bir beraberlik alan Inter sadece ve sadece 2 gol yedi. Juventus'un Roma ile oynayacağı hafta ben Inter'in sıkı tutup bu maçı kazanmasını bekliyorum. Inter galibiyeti bekliyorum. Genoa Inter maçını 2 tek olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. 9. maçımıza geçelim. Lazio evinde Frosinone'yi ağırlıyor. Lazio bildiğimiz gibi arkadaşlar değişen hiçbir şey yok. 3 hafta yeniliyor, 5 hafta kazanıyor, 2 hafta berabere kalıyor. İstikrarsız görüntüsü Lazio'nun bir türlü bitmiyor. Tabii bu dengesizliğin içinden Şampiyonlar Ligi'nden gruptan çıktılar. İtalya Kupası'nda da çeyrek finale kalmayı başardılar. Oralarda işler iyi gidiyor. Şimdi rakip <clears throat> Frosinone'de arkadaşlar enteresan bir şekilde Napoli kupada 4-0'lık flash bir skorla elemeyi başarsa da ligde 4 haftadır kazanamıyorlar ve bu sezon deplasmanda ligde hiç galibiyet alamadı bu takım. Çok enteresan. Lazio doğal favori elbette. Ama deplasmanda Napoli'ye 4 atan Frosinone burada da Lazio'ya bir sürpriz yapmak isteyecektir. Aynı tarifeyi uygulamak isteyeceklerdir. Hem kötü gidişi durdurmak hem de ilk dış saha galibiyetini almak isteyeceklerdir. Bunu başarırlarsa büyük bir sürpriz olur. Elbette Toto açısından da güzel bir sürpriz olur. Ben Lazio'nun dengesizliğinden dolayı ve bütçem olduğu için bu maçı 1-2 şeklinde aldım. Bütçesi olmayanlar bir tek alabilirler. Lazio'nun dengesizliğinden dolayı ben bu seçimi yaptım. O yüzden bu dengesizliğe inanmayanlar bir tek alabilirler.
10. maçımıza geçelim. Atalanta evinde Lecce'yi ağırlıyor. Atalanta Avrupa Ligi'nde namağlup lider çıkıp İtalya Kupası'nda da yoluna devam ediyor ama ligde henüz istediği konumda değiller. Zorlu fikstürden Atalanta yaralı çıktı arkadaşlar. Inter, Napoli, Torino, Milan ve Bologna'nın olduğu 7 maçlık seriden sadece Milan'ı yenip 2 galibiyet alabildiler. Şimdi tabii ki Atalanta tekrardan potaya girmek isteyecektir. İç sahada İtalya'nın dev takımları dışında oynadığı bütün maçları kazandı Atalanta. Yani Inter'e, Napoli'ye falan kaybetti. Onun dışındaki rakipleri yeniyor. Bu kez rakip Lecce, yenebileceği takımlardan biri. Onlar da büyük maliyetlerle, büyük transferlerle lige giriş yapsalar, iyi de giriş yaptılar yani. Ama sonradan işler kötü geçmeye başladı. Tipik bir İtalya Serie A beraberlik takımına <clears throat> döndüler. Buraya da ilk hedeflerinin beraberlik olarak geldiklerini biliyorum. Yani ilk amaçları yenilmemek olacaktır. İsteyenler Lecce'nin çok fazla berabere kalması nedeniyle 1-0 alabilirler. Ama ben Bergama'da Atalanta'yı favori görüyorum. Atalanta çünkü bu tür maçları genelde kazanıyor ve zorlu fikstürü biten Atalanta'dan bir iç saha galibiyeti bekliyorum. Bir tek aldım. 11. maçımıza geçelim. Cagliari evinde <clears throat> Empoli ağırlıyor. Düşme potasındaki iki takımın maçındayız. Cagliari sürpriz bir şekilde 90+4 ve 90+9'da bulduğu gollerle ligin enteresan takımı Sassuolo'yu yenmiş. Ama akabinde çıktığı iki maçta da mağlup olmaktan kurtulamadı. Cagliari bu sezonda toplamda 3 galibiyet alabildi arkadaşlar. Ve bunların 3'ü de iç saha maçlarından geldi. Deplasman takımı Empoli'de hiç iyi gitmiyor. Yani onlar da Napoli yendikten sonra adeta yokları oynadılar. Napoli maçından sonra çıktığı ve kolay bir fikstür diyebileceğimiz 5 maçlık seriden sadece 2 beraberlik alabildi Empoli. 17 maçta attıkları 10 golle de ligin en az gol atan takımı Empoli. Bunun da altını çizelim. Bu da önemli bir veri.
Şimdi doğrudan iki rakibin mücadelesinde bir tarafta ligin en az gol atan takımı, bir tarafta da iç sahada, yani aldığı 3 galibiyeti de iç sahada alan Cagliari. Elbette ki oklar Cagliari'den yana, en azından benim cephemde öyle. Ben bu maçı 1-0 olarak aldım. Tipik bir beraberlik maçı da olabilir. İtalya Serie A beraberlik maçı da olabilir. Ama ben Cagliari'yi bir adım önde gördüğüm için, bütçemde olduğu için 1-0 olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. 12. maçımıza geçelim. Udinese evinde Bologna'yı ağırlıyor. Ev sahibi Udinese 17 maçlık periyotta sadece bir galibiyet alabilen bir takım. Ama aldığı 11 beraberlikle de yani yenmesi zor bir takım durumundalar. Geçen seneki performanslarından açıkçası çok uzaktalar. İç sahada henüz galibiyet alamadı Udinese. Bu da önemli bir istatistik olarak göze çarpıyor. Rakip Bologna'da yani en büyük silahı Arnautovic'i Inter'e göndermesine rağmen genç teknik direktörü Thiago Motta önderliğinde Zirkzee ve Orsoloni'nin ekstra performansıyla müthiş bir sezon geçiriyor. Şu an ligde 4. sıradalar ve sadece 2 kez yenildiler arkadaşlar. Deplasman karnesi de oldukça ilginç bir Bologna var. Deplasmanda oynadıkları 8 maçtan 1 galibiyet, 6 beraberlik ve 1 mağlubiyet aldılar. Deplasmanda sadece Fiorentina'ya yenildi bu Bologna. Maç kazanmakta güçlük çekse de maç vermeyen iki ekibin maçı. O yüzden tabii ki akla ilk beraberlik geliyor ama demin de dediğim gibi Zirkzee ve Orsoloni'nin ekstra performansı Bologna'yı galibiyete de taşıyabilir. Ben bu vesileyle 0-2 aldım. Bütçesi olmayanlar direkt 0 alabilirler. Ligin en çok berabere kalan takımlarının maçında bir beraberlik beklemek gayet normal bir seçimdir. 13. maça geçelim. Milan evinde Sassuolo'yu ağırlıyor. Yani oldukça enteresan eşleşmelerden biri daha benim için haftanın maçı bu. Milan Sassuolo maçı.
Yani ligde sadece Sassuolo'nun ligde sadece 4 galibiyeti var ve bunun ikisini demin belirttiğim gibi ligin zirvesindeki iki takımından ve üst üste aldı. Hem Inter hem Juventus'u ard arda yendi Sassuolo. Şimdi Milan'da geçen hafta biliyorsunuz Salernitana'yı son dakika golüyle mağlup son dakika golüyle bir puanı Milan zor kurtarmıştı. Son iç saha maçından ise 9 puan alan bir Milan var. Deplasmanda kaybettiklerini iç sahada telafi eden bir Milan var. Tabii ki de bu maçı kazanıp zirve takibini sürdürmek isteyecektir. Onların da bir gözü Juventus Roma mücadelesinde olacaktır. Sassuolo'da 4 maçlık son 4 maçtan sadece bir galibiyet çıkarabildi. Bir sürpriz daha yapmak için Milano'ya geleceklerdir elbette. Bunu yapabilirler mi? Bence yapabilirler. Çünkü ligin 8. sırasından ligin sonuncu sırasına kadar bu 12 takımdan en çok gol atan takım Sassuolo. Evet, Sassuolo iyi gitmiyor. Sadece 4 galibiyet alabildi. Ama gol atmakta sıkıntı çekmeyen bir Sassuolo var. Özellikle Berardi ve Pinamonti yakaladığını affetmiyor. Bu Milan'ın başını ağrıtabilir. Milan deplasmanında bulacakları bir gol <clears throat> onlara puan kazandırabilir düşüncesindeyim. Tabii ki Milan maçın doğal favorisi ama ben Sassuolo'nun golcü kimliğinden dolayı bu maçta bir sürpriz aradım ve 1-0 olarak aldım. Bazı kolonlarımda da 1-2 olarak deneyeceğim ama önceliğim 1-0. Bence Sassuolo bir puan alabilir. Yani galip gelecek gibi görünmüyor bana. Hani Milan'da yenemezse çok çok yenilmez, berabere kalır diyorum ve dediğim gibi 1-0 ilk tercihim. İsteyenler Sassuolo'nun golcü ve sürpriz kimliğinden dolayı bazı kolonlarda 1-2 şeklinde deneyebilirler. Ve adını sık sık duyduğumuz Juventus Roma maçına geçelim. 14. maçtayız. Haftalar önce söyledim yani Juventus bu sene Avrupa'da olmadığı için ben ligde Juventus'a hep güveneceğim. Hep Juventus'lu seçimler alacağım. Nitekim bugüne kadar çok da yanıltmadılar.
Ligin ikincisi durumundalar. İyi gidiyorlar. Bu sene de ligi çok iyi bir konumda bitireceklerini düşünüyorum. Şampiyon da olabilirler açıkçası. Bu maçta da benim favorim Juventus. Roma'ya baktığımız zaman, çünkü Roma çok kolay bir Avrupa Ligi grubundan ikinci olarak çıktı. Ligde de inişli çıkışlı bir grafikleri var. İki haftalık kazanmama serisini Napoli'yi yenerek kırdılar. Zaten biz de geçen hafta Roma'yı bir tek olarak vermiştik. Roma'ya güvenmiştik. Bizi yanıltmamıştı. Bu hafta da Juventus'u bir tek olarak ben sizlere tavsiye ediyorum. Tabii ki formülü oynamak isteyenler, çeşitli kombinasyonlar yapanlar, yüksek bütçeyle oynayanlar 1-0 atabilirler. Beraberlik çok sürpriz olmaz. Ama ben bütçemi kullanmadım. Burada risk alarak bir tek aldım. Bu riski almak istemeyenler 1-0 olarak alabilirler. 15. maçımıza geçiyoruz. Celtic evinde Rangers'ı ağırlıyor. Bu da dünyanın en büyük derbilerinden biri, yani ya da en çok bilinen derbilerinden biri. En azından ben dönem dönem takip ediyorum. S Sport'ta da bu maçlar canlı olarak veriliyor. Oradan da takip ediyorum. Şimdi Celtic üst üste iki mağlubiyet aldı ve Rangers biraz farkı eritti gibi. Buraya da daha fazla, yani Rangers Celtic deplasmanına puan farkını daha çok eritmek için gelecektir. Ama son zamanlarda özellikle, yani son zamanlar dediğim, Rangers bir ara küme düştü biliyorsunuz. Küme düşürüldü. Tekrardan çıktı. O zamandan beri Celtic'in Rangers'a karşı bir üstünlüğü var. Bence Celtic bir adım önde bu derbide, taraftarının desteğiyle en kötü berabere kalır diyorum. Beraberliğe iki takım da belli bir yerden sonra üzülmez. Hani iki takım da kazanmak ister ama örnek veriyorum 75'e 80'e 70. dakikalara, bu dakikalara beraberlikle girerse iki takım daha fazla risk almazlar diye düşünüyorum. Bu yüzden 1 ve 0 şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Benim araştırmalarım, neticelerim, değerlendirmelerim bu şekilde. Tüm bilgileri, analizleri, ilginç istatistikleri sizlere tercihlerimle beraber aktardım. Bu kolonun bedeli 1024 lira. 1024 lira oynamak istemeyenler dediğim gibi Lazio Frosinone maçını bir tek olarak alıp hemen 512 TL'ye indirebilirler. Ya da daha yüksek oynamak isteyenlere de zaten analizlerimi yaparken şifreleri verdim. Şansınız ve kazancınız bol olsun. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.